Herkese güzel bir günden selamlar. Videoma hoş geldiniz. Evime de hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizler çok iyi uyandık, dinlendik. Bugün bayramın 3. günü, bayram da bitti. Bayram bayram bayramı da bitirdik. Kahvaltımızı yaptık, kahvelerimizi içtik. Böyle biraz mayışık mayışık da durduk. Hadi dedik, eksiklerimiz var, alınması gereken, gidelim. Hem onlara bakalım hem de bir hava alalım. Dışarı çıkıyoruz. Ha, alışverişimizi de yaparız umarım. Emin değilim. <laughs> Gelince görürüz artık. Hadi hep birlikte çıkalım o zaman. Saat 4 oldu. Biz de evimize geldik. <laughs> Yorulduk. Birçok yer gezdik. Eksiklerimiz bir şeyler vardı. Onlara da baktık. Bazılarını bulamadık. Oğlum bir tane vantilatör istiyordu. Onun odasına klimanın serinliği gelmiyor. Ters açıda kalıyor. O yüzden ona bir vantilatör aldık. Kızım çekil. İşte böyle. Sonra da bir iki market alışverişi. Akşama ettik yani. Şimdi aldıklarımı size göstereyim. Ne aldım derseniz. Yani buraya biz 150 ya epey de bir para verdik galiba. Yani 200, 350, 400, 500, 500 lira civarı, 500'ü geçti hatta birazcık. 500 civarı bir para verdik. Her neyse, göstereyim ben size aldıklarımı ve yerleştireyim. Bunların bazılarını Carrefour'dan, bazılarını Koçtaş'tan, bazılarını da A101 ve BİM'den aldık. Şimdi bunu nereden aldık? Bunu Koçtaş'tan aldık vantilatörümüzü. Oğlumun odasına, hatta onlar kurdular. Şöyle.
Atayım onu, kutusu atılacak. Şunlar da A101 işte BİM, siz zaten nerelerde neler var biliyorsunuz. Çayımız, şu kahve beyazlatıcı, toz şeker, pirinç, olmaz olmaz un. Şöyle 2 paket ne almışız? 2 paket, bir tane de şurada var. 3 paket makarna. Bundan sonra kullanıyorum ben Knorr bulyon. Şunlar da hamur kabartma tozu, vanilya. Bir tane süt almışız. Namet'in sucuğu, kahve. Şunlar duş jeli. Bunlar kasa arkası indirimdeydi, aldık. Türk kahvesi. Şu da mozaik pasta. Akşam için canları istemiş. Hadi o pastadan aldık. İnce bulgur. Margarin. Şöyle buzdolabı poşeti. İrmik. Şunları da şöyle atayım. Bu tarafa geçeyim. Tulum peyniri, çikolata, puding, bir tane ketçap. Onu da pizza yaparken üstüne sürüyorum. Çok fazla kullanılmıyor bizim evde. Bunu aldım vallahi, evde yumuşatıcı vardı aslında ama ne bileyim aldım işte. Aseton, peçete en çok kullanılanlardan. Kedi maması, kedi kumu. Şunlar sıvı yağ, kireç çözücü, külarak. Bunları klozetlerin içine döküyorum, bırakıyorum. Bu Hygienic'in fırın ocak aspiratör temizleyicisini daha önce kullanmamıştım. Deneyeceğim bakalım. Bunları zaten kullandıklarım. Hele bunun kokusuna bayılıyorum. Bu çok amaçlı. Toz almada hele çok güzel kokuyor. Ondan sonra banyo spreyi, mutfak spreyi, ekmek, bir de lavaş ekmeği. Yani şöyle bir şey hemen hemen bize 550 liraya mal oldu.
Sağlık versin Allah. Afiyetle tüketelim inşallah. Allah sizlere de daha çoğunu versin inşallah. İçecekler de almıştık. Onlar buzdolabında. Hatta tavuk aldım. Bir tane alabildim tavukta. Bütün tavuk. Çünkü buzluğumda hiç yerim yok. Mecbur kanat falan alamadım. Onun haricinde bir de banyoya bir iki bir şey aldım. İşte bu kadar aldıklarımız. Biz de akşam yemekleri yendi. Mutfak toplandı. Az sonra çayı koyacağım ocağa. Ondan sonra da şöyle bir küçük yürüyüş yapacağım. Yediklerimi eritmem gerekiyor.
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you ordered drinks, alright, make us so hot, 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 hot. It's like you play a game. The end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space, felt sober, had a drink, and I come over now.
Yürüyüşten geldim. Yoruldum. <laughs> Yoruldum. Hemen çay hazırdı zaten. Çayımı doldurdum. Balkona geçiyorum artık. Afiyetle çay içeceğim inşallah. Videomu da burada sonlandırayım istedim. Şöyle alayım sizi. Şöyle de bir düşüreceğim şimdi sizi. Oh. Bayağı bir yol yaptım. Birazcık yürümüştük zaten öğlenden. Birkaç alışveriş merkezine gidince. Akşam da sahile doğru yürüdüm. Tam sahile çıkmadım ama. Döndüm oradan. Bu bile bana yetti. Sıcak, hala sıcak. Güneş inmesine rağmen. Dedim artık da çayımı içeyim, kapanışımı yapayım. Ondan sonra şöyle ayaklarımı uzatayım, bir güzel dinleneyim. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Eğer videomu beğenirseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.